Arkadaşlar, eee, bugün bir gün video çekmedim. Eee, ben bugünkü çekeceğim video ne map tanıtımı ne de herhangi bir şeyin tanıtımı. Belki biliyorsunuzdur, YouTube'da eee, bir buçuk yıldır, iki yıldır geçiyor. Minecraft Pocket Edition'da Herobrine çağırma falan. Ben bunu dün denedim. Gördüğünüz üzere. Böyle bir şey yaptım. A- O videodaki arkadaşımız da böyle bir şey yapmamı söylüyordu. Yani öğretiyordu. O neymiş? Şey çıkıyormuş Herobrine. Ben pek inanmıyorum. Ama, e, ama niye konuşamıyorsam yine. Ama yine de ben bunu deneyeceğim. Ee, bunu yapmıştım. Herhangi bir şey çıkmadı. Bunu yaptım, çıktım. Bir bok göremiyorum. Hani herhangi diyor, çıkan şeylere bakın diyor. Aslında onunla bir alakası yok ama. Hadi Hıdırellez yapalım. Neyse. Şimdi ben hemen bunu creative alıp bir diğer olan, bir diğer versiyonunu, da- daha yüksek versiyonu olan, işte neyse, konuşamam. Diğerini yapacağım. Mossstone. Bir tane gold block. Sonra nerede o? Burada. Flint and Steel. Bir tane bundan. Bir tane de Nether Portal Reactor Core. Şimdi bunu buraya mı yapsam? Bunu daha düzgün e, bir yere yapacağım. Neden daha düzgün bir yere yapacağım? İki de ikisi beraber şey olmasın da. Evet, arkadaşımız şu şekilde şu şekilde yapmıştı. üç kat aşağı inip üç tane moss stone koyup şuraya bir lav koyuyorduk. Şeyi almayı unutmuşum. Netherrack'ı. Netherrack koyuyoruz. Yani arkadaşımızın dediğine göre. üç tane bundan koyuyoruz. Yakıyoruz. Buraya bir tane bundan koyuyoruz. Sonra buraya bir tane daha bundan koyuyoruz. Yaptım. O videoda arkadaşımız, aslında ben pek inanmıyorum. Ama hani beğenilere bakınca, beğenilere bakılınca hani deneyen insanların olduğu belli. Deneyip de bir karşılık alamayan insanlar neden o kadar beğensin? Yani insan bir merak ediyor, gerçekten oluyor mu olmuyor mu diye. İşte arkadaşlar, ben denedim, ikisini de yaptım. Herhangi bir sonuça karşılaşamadım. Yani bunun bir yalan olduğu kesin zaten. Hemen bir dakika geri gidelim. Girelim. Bakalım şimdi olacak mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Gördüğünüz üzere. Yani bunun Minecraft'taki çoğu yalanın bir ortağı olduğu kesin. Bu da bir ortak yalan.
Yani hepsi bunların uydurma arkadaşlar. Ama bu videoyu işte bunun bir yalan olduğunu anlatmak için yaptım. Neyse arkadaşlar. Benden bu kadar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar dilemeden önce arkadaşlar. Dün neden video atmadım onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ee, bizim o bir tane arkadaşımız vardı ya, hani ikide bir arıyordu beni. Geçenki videoda aramış. Akrabaları bana şey yaptı. Yani tanıyanlar bana birazcık kızdı. Doğru, kızmakta haklılar. Küfür ettim ama yani şimdi arkadaşımız yüzünden ben dün video çekmedim. Beni ikide bir arayacağını bildiğim için videoyu çekmedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yeniden iyi oyunlar, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum.